seksen altı çelenk siparişi verip ödeme yapmadığı iddia edilen ve sonrasında birçok kişi tarafından da dolandırıcılıkla suçlanan Teoman Yıldırım Show Haber'e konuştu. Hakkındaki suçlamaları topyekün yalanladı.
üç yüz on iki bin lira zararımız var.
yüz otuz bin lira para verdim kendisine.
üç yüz yirmi beş bin lira bir ödeme yapması gerekiyordu.
altmış bin lira borcu var bize.
Çiçekçiden emlakçıya, tekstilciden iş adamına herkes onu dolandırıcılıkla suçladı. O ise sütten çıkmış ak kaşık olduğunu ileri sürdü.
Adımızın sağına soluna haddi olmayarak, hadsizce bir şeyler yakıştırmaya çalışanların haddi olmayan davranışlardan kaçınmalarını önemli rica ediyorum.
Suçlamaların odağındaki Teoman Yıldırım Show Haber'e konuştu. Hakkındaki iddialara tek tek yanıt verdi.
seksen altı Çelenk'in tarafımca kendi nişan törenime gönderdiğim iddialarıyla mesleksiz ve hukuk dışı söylemlerle karşı karşıya kaldım.
Faturayı ilettik, günlerce oyaladı bizi.
Bursa'dan gelen biz de dolandırıldık açıklamaları içinde bir yanıtı vardı.
Dolandırıldığımızı fark ettik. Kendisine hukuki sürecimiz devam ediyor.
Kendisinin ofise ihtiyacı olduğunu söyledi. Bizden yedi sekiz tane bir ofis talebinde bulundu.
Ticari bir alacağını olduğunu iddia eden şahıslarla ilgili olarak icra dairesinde itirazları mevcuttur. Anlaşma koşulları çerçevesinde de gereken neyse yapılacaktır.
İddialar ortada. Bir taraftakiler dolandırıldık diyor, diğer taraf reddediyor. Son söz yargıda. Gerçekler açılan davalar sonuçlanınca ortaya çıkacak. Teoman Yıldırım'ın ise şu an aklı nişanlısında.
Canından daha çok değer verdiğim nişanlım olan şahıs da aile birliğinin yıkılma doğrultusuna geldiğini ve buna sebebiyet verenlerin de bu vicdanı doğrultusunda nasıl rahat edeceğini Türk kamuoyunun genel vicdanına bırakıyor.